İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başarılı oyuncularının fotolarını bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım güzel videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda sevenler, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nu sevenler kanalıma abone olun ki anında güzel fotolardan haberdar olasınız. Emeğimize saygı, videonun sonuna kadar izleyin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.